mevcuttu, bulunuyordu. Bu tiyatronun ne şartlarda yapıldığını, hangi yollardan geçildiğini ve yapım esnasında özellikle Guatelli Paşa'nın ve farklı kişilerin de gösterdiği fedakarlığı metin üzerinden, bu arzuhal üzerinden inceleyeceğiz. Şimdi burada biz şu tabirleri arzuhal evraklarında görüyoruz arkadaşlar. Burada kıymeti guruş yazmış, altta bir meblağ vermiş ancak rakam ne yazık ki pek çıkmamış. Bu taraftaysa bir antet var. Burada varaka-i sahiha tabiri yazar genellikle. Bu evraklarda bu yani satılan arzuhal yazılmak için evrak olarak kullanılır. Bakalım burada nelerden bahsetmiş. Maruz-ı çaker-i kemineleridir ki biz bu tabiri arzlarda görüyoruz zaten. Kemine aciz demekti. Güzel bir rika belge, yani rika düzeyde okuma yapmak isteyen arkadaşlar için güzel içerik zaten her zaman olduğu gibi yine kolay burada da. Aciz kulunuzun maruzatıdır demiş. Beyoğlu Tiyatro Hanesi'nin Harik-i Kebir'de 1870 <clears throat> Beyoğlu yangını için Harik-i Kebir tabiri kullanılır. Gerçekten çok büyük ölçüde bir alan yanıyor bu yangında ve günümüzde bildiğimiz Beyoğlu'nun o işte 150-160 yıllık belki 140 yıllık binalarının yapıldığı tarihlere aslında gelmiş oluyoruz 1870'lerden itibaren. Harik-i Kebir'de muhterik olmasından naşi, yanmış, muhterik ihrak olmuş, yanmış olmasından dolayı 25 sene sonra 25 sene sonra kaffe-i eşya ve edevat, yani bütün eşya ve edevatı, kahveyi eşya ve edevat ı mevcudesiyle, yani var olan eşya ve edevatıyla Hakipayı Hümayun-ı Cenab-ı Mülükane'ye. Klasik tabirler hakipay, toprak, huzur gibi bir anlamda kullanılacak. Mülükane padişah, padişah hazretlerinin yüce huzuruna bir nevi Hakipayı Hümayun'u Cenab-ı Mülükane'ye terk etmek, yani 25 yıl bir kullanım hakkı var. Bundan sonra terk etmek ve mesarif-i inşaiye, yani inşa masrafları, masarif-i inşaiye vesaire namıyla ve başka türlü isimlerle akçe talep edilmemek. Yani vakıf aracılığıyla bunun yapılması ve para talep edilmemesi, akçe talep edilmemek üzere kargir bir tiyatrohane inşası için Kagir bir tiyatrohane inşası için Aşıklar Meydanı dimekle maruf mahalden. Evet, oldukça ilginç. Tabii böyle bazı eski bilgiler var. Yer isimleri var. Bu bölge o tarihlerde Aşıklar Meydanı olarak geçiyormuş. Bildiğim kadarıyla günümüzde Aşıklar Meydanı sokak var. Yani 1870, bu belgenin tarihi 1872. 1872 tarihinde günümüzdeki tepe başında yer alan TRT binası, eski tiyatronun olduğu alan Aşıklar Meydanı olarak isimlendiriliyormuş. Demekle maruf mahalden 3000 arşun mahallin, 3000 arşun mahallin tarafı bendeganeme, 3000 arşından fazla yerin benim tarafıma, bendegane kul, kulunuz, bu kulunuzun tarafına itası verilmesi, itası hususuna, verilmesi hususuna irade-i seniye-i Hazreti Padişahi, bu hususta padişahın iradesinin olduğu, benim tarafıma bu işin bırakılması anlamında söylüyor. Şeref, sünuh ve sudur buyurulmuş. Bu tabirler bu tür irade metinlerinden sonra çok kullanılan sıfatlardır. Şeref, sünuh ve sudur, şerefli bir biçimde oluşan ve meydana gelen. Buyurulmuş. B, Y, Vav, Ra ile birlikte Lam, Mim ve Şın. Ve mucibince nokta sırasına göre bakmak gerekecek arkadaşlar. Gereğince Evkaf-ı Hümayun Hazine-i Celilesinden, vakıflardan, vakıfların hazinesinden, bu meblağ için tabi söyleyecek, celilesinden tasarrufumu havi, yani benim tasarrufumu, bunu tasarruf hakkı olmasını havi imtiyaz <clears throat> olarak müddeti muayyenenin, muayyen belirlenmiş belirli müddetin tahririyle yazılmasıyla, tabi vakıflardan belli bir meblağ ayrılacak ve bu meblağın bu şeyin inşasıyla alakalı, tiyatro binasının inşasıyla alakalı bu meblağın da yazılmasıyla bir kıta ilmü haber, bir kıta kaf t ayın güzel he, ilmü haber vavla hı birleşik hı b ra ita kılınmış. Bir parça ilmü haber verilmiş, ita kılınmış ve mahalle meskürun, adı geçen bu mahallin Emrü inşasına mübaşeret olunmuş ise de, yani gerekli meblağ çıkartıldı, gerekli haklar verildi. Bundan kaynaklı bunun inşa işine bir nevi başlanıldı, mübaşeret etmek, girişmek, başlamak olunmuş ise de tiyatrohane ikmal ve itmamı zımnında, bu tiyatronun tamamlanması, ikmal ve itmam tamamlanma zımnında banka P gibi yazmış, banka vesair tüccarı muteberandan, banka ve itibarlı tüccarlardan akçe istikrazına kıyam olundukta. Tabi bu masrafların karşılanması için itibarlı tüccarlardan, bankalardan akçe istikrazı, istikraz borç istemek, borçlanmak demektir. Bu şekilde borç istenmesine kıyam olundukta, girişildiğinde yedimizde bir güne imtiyaz, elimizde bir tür imtiyaz fermanı alisi bulunmadığı cihetle. Tabi biz bu işi tiyatro binası için finans, sponsor, finansör bulmaya çalışacağız ancak elimizde imtiyazımız olduğuna dair sizin bir fermanınız olmadığı için bir akçe ve bir habbe ita etmediklerinden. Şimdi burada arkadaşlar şunu da anlamış oluyoruz. Ekstra bir bilgi olarak şunları söyleyelim. Anlıyoruz ki bu tiyatro binasının uzun süre boyunca tamamlanamaması diyelim veya zorlanılmasının altında belli ki para bulunamaması var. Çünkü 1872 tarihinde başlanılıyor, 1880'de bitiriliyor. Guatelli Paşa'nın söylediği gibi buradaki problem para bulmak, finans problemi var, sponsor problemi var daha doğrusu. Bundan kaynaklı burada bir zorlanma olduğu açıkçası akla gelen ilk ihtimallerden birisi. Zaten bir akçe ve bir habbe ita etmediklerinden diye de bundan dolayı bunu verdi. Etmediklerinden ve irade-i seniye-i Hazreti Tacidari'de, sizin iradeniz altında bu husus için bil cümle, bu husus için bil cümle rüsumattan Rüsum, vergi. Vergilerden muafiyetim, muaf olması, muharrer olduğu misillü, yazıldığı misillü. Daha önce tabii ki burada bir vergi muafiyeti varmış. Bunu tekrar hatırlatıyor. Misillü müteveffa Naum yedine dahi, bu daha önceki tiyatro sahibi Naum yedine dahi bir kıta emri ali verilmiş idüğünden. Daha önce de böyle bir emri alinin vergiden muaf olduğuna dair verilmiş olduğundan merahim-i aliyelerinden mercudur ki sizin yüce merhametinizden rica olunur ki şeref sinuh ve sudur buyurulan iradeyi seniye-i Hazreti Padişahi mucibince bu iradeyi verirseniz şerait-i lazıme, yani gereken şartlar ve muharrerenin yazılan ve gereken şartların derciyle bu çıkartılacak fermanda imtiyazı havi emsali vecihle, daha önce çünkü aynı türden bir imtiyaz fermanı varmış. Emsali vecihle bir kıta emri alinin nun ve kef ihsan buyurulması babında emrü ferman Hazreti men lehül emrindir diye bitirmiş. Oldukça güzel. Rika hatta yazılı bu arzuhal. Tabii ki şurada ben de kulunuz, bendeniz Muzika-i Hümâyûn, Muzika-i Hümâyûn Ustakârı, Muzika-i Hümâyûn Ustakârı olarak geçiyor. Guatelli diye olarak yazılıyor. Guatelli Paşa kulları olarak Guvatel gibi hatta yazılmış. Dönemin Muzika-i Hümâyûn ustakarlarından ve önemli bestekarlardan kesinlikle Guatelli bize gösteriyor ki bu Tepebaşı Tiyatrosu inşasında finans problemi var. Tabi tam da zaten 1875'te Osmanlı moratoryuma gidecek, iflasını ilan edecek. Az çok anlaşılabilir bir şey. 8 yıllık bir süreç var. Şeyi de tekrar açalım.
Burada bu tiyatro binasının uzun süre tamamlanamamasının, işte bu Naum Tiyatrosu şu an görmüş olduğunuz arkadaşlar. Bu Naum Tiyatrosu yerine yangından sonra 1872'de yapılmasına başlanıp 1880'de bitirilen Tepebaşı Tiyatrosu'nun inşasında maddi problemler olduğunu dönemin Muzika-i Hümâyûn Ustakârı Guatelli Paşa bize bu arzu halini söylemiş oldu ve uzun yıllar yangınlara, farklı problemlere, farklı afetlere sebebiyet veren, daha doğrusu karşılaşan, affedersiniz. Bu yer günümüzde şöyle bir manzarayla karşı karşıya olmuş. İstanbul'un farklı dönemlerinden farklı yerler hakkında bu türlü belgelerin bize gösterdiği kesinlikle ilginç gelişmeler vardır. Bugün de Tepebaşı Tiyatrosu'nun ve tiyatro binasının akıbetiyle alakalı bir arzuhal belgesini okumuş, incelemiş olduk. Bunun da yine belge görüntüsünü sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve farklı dönemlerden, farklı arşiv belgeleri üzerinden tarih incelemelerine devam ediyoruz. İlerleyen aylarda yine üyelere özel rika derslerine başlayacağım. Aralık ayı gibi rika temelden, yani matbuayı bilen herkesin başvurabileceği rika dersine başlayacağım. Şimdiden de duyurusunu yapmış olayım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni belge incelemelerinde, yeni Osmanlı arşivi okumalarında görüşmek üzere.